Arkadaşlar merhaba, çoklu koltuğa oturarak neler yapılabiliyor daha önce gösterdik. Adımız Newell olmuş. İki koltuğa oturduk. Başlayalım şöyle ufaktan. Kenarlara da 200 200 koyalım. Atsın bakalım ne geliyor görelim. Arkadaşlar çoklu oturmak her zaman side bet kovalarken ihtimalinizi arttıran bir şey tabii ki. Bunu da daha önce gösterdik, denedik. Bakalım 3 ve kız. Şu an bir 3 off. Oraya da bir vale atsan, bacak atsan off off olurduk da. Şimdi 3-3'e normal şartlarda dağıtmamanız lazım. İkiye ayırmamanız lazım. Ben de öyle yapacağım. Yani hiçbir şekilde şımarıklık yapmadan doğru kararları vermeye çalışıyorum. Bakalım ne geliyor. Yani 12'ye de kalamıyorsun. Şimdi şöyle bir risk var. 10 gelebilir tabii ki ama alacağız. Buraya da alacağım bunun üstüne. Maalesef 14'te kaldım. Yani çok zorlayıcı bir yerde şu an. Umarım patlamayız. Yani biraz riskli. Oy 21. Şimdi bu 21'in üstüne de 16'yı isteyeyim mi ya? Hazır bulmuşuz. İsteyelim anasını satayım. Ne olacaksa olsun ya. Ne olacaksa olsun. O da iyi, o da güzel. Kalalım. Hadi bize yap bir güzelliğini be. Hadi yap kardeşim ya. 20 diyor. Olsun. 11.800 olduk. Tekrar aynı bahisi oynuyorum. Yani 1800 karı şu an olduğu gibi masaya koymuş oluyorum bu şekilde. Bekliyorum ki hani belki birileri daha gelir, daha fazla kağıt sirkülasyonu olur diye ama olmadı. Bakalım ne verecek kardeşimiz şimdi. 8, 10. Aa, olmadı. Bu sefer kenarda bir bok yok. Tabii ki 18'e kalacağız. 4 patlaması çok müsait bir yerde duruyor. Patlamayabilir tabii ki ama o yüzden 13'te de kalma taraftarıyım arkadaşlar. Kötü başladı. Çok daha kötü. Şimdi patla. Çok iyi. En azından kenarlardan topladık. Ne yaptık? Bir 200 lira daha kar yapmış olduk.
Tekrar aynı bahisi oynayacağım. Şöyle tak, şöyle tak. 2000 lira koymuş oldum. Yani esas para beklediğimiz yer olan nedir? Kenarlar. Orayı daha fazla arttırmış oldum bu şekilde. Oy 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 oy, yakışır yakışır. Yine 4, yine patlamasını bekleyeceğiz. Yani bunu ayırabilirdik öyle hazır 4'te yakalamışken ama ayırmayayım dedim. Ayırsam ne oluyormuş? 3 ve 4 hiç de hoş olmuyormuş. Bak böyle daha iyi. Tık, şırak. Olay budur abi. Gördüğünüz gibi yani kenar bahislerle ortayı dengeleyerek paramızı çok kısa bir sürede %50 arttırdık. Ben bunu sizlere örnek olsun diye gösterdim. Eğer siz de denemek isterseniz Anadolu Casino'da aşağıda Telegram linki var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Şans hep sizinle olsun. Bu bana gayet yeterlidir.